Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Epic Battle Simulator ikiye devam ediyoruz. Arkadaşlar üç like gelmedi ama yine de ben çekeyim dedim. Arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz ki arkadaşlar, biliyorsunuz ki arkadaşlar sekizinci bölümde kalmıştık. Arkadaşlar burnum tıkanık, yani çok e, şey sesim bazen kesilebilir. Evet arkadaşlar bugün e, sekizinci bölümde kalmıştık biliyorsunuz ki. E, diğer dün video videodan. E, bugün arkadaşlar Epic Battle Simulator iki e, çekiyoruz. E, ikinci bölümü. Evet. Şu anda dokuzuncu bölümdeyiz arkadaşlar. Lan niye koyuyorsun acaba? O bayağı atlısı var bu arada. bin lira vermiş. Ben bir giant yani dev koyarım. sekiz yüz can ve elli vuruyor. Şunlardan da koyayım. Bir tane koyacağım. Bombacı koyayım. Para bitti ya. Şunu kaldır. dört yüz lira. Mızrakçı koyalım arkadaşlar. İki tane de şundan koyalım. Başla abi. Yenilirsek arkadaşlar o parayı alacağım. Video izleyerek. Yendik. Bir şey yapamaz bunlar. Bombacılar hep atları öldürdü. Bombacı hep atları öldürdü abi. Arkadaşlar reklam çıktı, bekleyin. Bekleyin. Neyse arkadaşlar şu reklamı izleyelim. Zaten hemen çıkabiliyorum. Bakın. Oğlum çıksana. Lan. Heh. Arkadaşlar yüz otuz, yüz otuz altı elması alıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar elması aldım. Arkadaşlar burada ben e, Epic Battle Simulator ikinin hilesini yükleyecektim. Yükleyemediğim arkadaşlar yükleyemediğim için yeni hesap açtı arkadaşlar. O yüzden böyle çok elmasım var. Hemen gel. Ne var orada? Bu mu var? Vallahi arkadaşlar şey var. Şey destans karakter var. Hmm.
Bombacı koyacağım. Bombacı abi. Özel. Bir tane bombacı. Arkadan saldıracaklar. Bir tane mancılı, mancınık. Bir tane daha makine. Bir tane daha yumrukçu koyalım. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Bir tane bombacı patlaması gerekiyor orada. Patlayın. Tamam, bayağı canı gitti şunun. Destansı kaldı. Yendik lan. Bu kadar mıydı? Arkadaşlar yüz elması alıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, bir saniye arkadaşlar. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi yüz elmas alıp geldim. yüz elli elmas aldık buradan. Evet, bölüm on bire geçtik arkadaşlar. Bir tane mancınık. Dört tane okçu. Bir de şu nöbetçiden var. Seviye iki. Bunlar seviye bir. Kalkancı. Aha, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. İki kalkancı. Bunların bunları arkadan bunlara bombacı gelecek ve bu ikisini patlatacak. Sonra arkadaşlar biz de iki makine mi koysak? Bir makine koyalım. Sonra buradan da mızrakçılar. Sonra bir de kılıççı üç, iki tane. Bir, e, şunlardan da üç tane. Hadi bakalım abi. Hepsi şimdi bunları saldıracak. Tamam, onlar gitti. Abi topluluğa gelmeyin makineler. Topluluğa geldiler ama bizim makine var. Makine ateş et. Oo, oğlum makine bir vuruşta üç kişiyi öldürdü. Alırsın o okçuyu, aldı. Arkadaşlar şuraya reklama geçip geliyorum hemen. Evet, arka, evet arkadaşlar. yüz kırk elması da aldım. Yani iki reklam izledim. Evet abi, o seviye iki. Seviye iki A, seviye iki şeyler. Of, bu bayağı sıkıntı. Bir saniye. Lan. Buraya. Seni ben. Heh. Buraya. Ay seni ya. Heh. Tamam. Kalkancı. dört. Balista.
Bir tane makine. Menzilden makinenin yanına üç okçu. dört olsun. beş yüz on lira kaldı. Baltacı. Mızrak. Tamamdır abi. Hadi bakalım abi, inşallah yeneriz. Abi topçular çok sıkıntı. Toplar çok sıkıntı. Makineler çok sıkıntı, hem de iki seviye. Hii, makine yok etti. Ah, kalkancı koş, onların dikkatini dağıt. Biri gitti. Tamam, onu alırsınız artık. Aynen. Güzel. Şu yüz kırk iki, e, arkadaşlar şu yüz kırk iki elması alıp geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar yüz kırk iki, yüz kırk iki elmas gelmedi çünkü videodan çıktım. Neyse. Bir hata ya a a a. Bu ne abi ya? Arkadaşlar şu üç yüz altmış elma, e, altını alıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hep reklamları izledim arkadaşlar. Am, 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 am. Canıma yüz vuruyor bombacı. Bombacı mülayim koyalım arkadaşlar. Topluluğa bence bir bombacı yakışır ya. Tamamdır. üç bombacı oraya saldırsın. Dev koyalım. Ama dev öldüremiyor. Evet. Korsan koyalım arkadaşlar. Böyle. üç tane korsan. Yakından bayağı bir kılıççı. yüz elli lirayla da şunun yanına iki okçu koyalım. otuz liraya bir yakından vuran abi insan. Hadi bakalım abi, bu sefer yenmeliyiz ama bak üç tane bombacımız var. Bombacı oraya patlattı, oraya patlattı. Yendik, tamam. Tamam, yendik. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Hemen geliyorum, bekleyin. Bekleyin ha. Çıkmayın videodan. Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bölüm on üç'te geçtik. Şu yüz kırk, yüz kırk dört elmas aldık ve kırk dört elması da buradan aldık. Aldık, aldık. Giantı var adamın. Büyük. Allah rızası için koyma kardeşim benim. üç pompalısı var, bir saniye.
Aşırı para gitti. <laughs> Bombacı. İki bombacı. beş yüz lirayı da bir yumruk. Yumruk arkada kalsın. Patla. Sen orada patla. Bunları zaten yok ederiz. Yumrukçu gitti. A K kırk yediler. Yendik. Basit. Arkadaşlar reklam çıktı. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bugünkü son bölümümüz olsun bu. Hadi bakalım bunu da geçince videoyu kapatırım, kapatacağım arkadaşlar. Şu tane bundan koyayım. Ama üç seviye şey ya makinesi. Aha bizim şey ateş ediyor abi. Ateş edin oğlum ateş. Yapıştırıyorlar. Evet. Hala yapıştırıyorlar. Yapıştır oğlum yapıştır. Yendik. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla Epic Battle Simulator iki istiyorsanız e, aşağıdan arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. E, arkadaşlar üç like gelirse Epic Battle Simulator iki yeniden gelecek. Aslında üç like gelmeden çektim ama yine de çekeyim dedim. Ama bu sefer arkadaşlar üç like gelince çekeceğim. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Lütfen ama abone olun. Bakın abone olmuyorsunuz. Hep alem abone oluyor. Lütfen bir abone ol tuşuna basın ve like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.